Şeriat, kenzi, hak, miftah, tarikat. Şeriat, Allah-u Teala'nın hazinesidir. Hazine yani gizli bir define, dünya ahiret saadetlerinin toplandığı bir efendim mahfuz kale. Buna girmek için anahtar lazım. Anahtarı tarikattir der. Tarikat yol demektir giden için. Ne buyuruyor? Estaizu billah ve ellev istekâmû al't-tarîkati lesqaynâ mâen gadakâ. Benim kullarım tarikat üzere istikamet etseydiler, doğru hareket etseydiler, elbette biz onları bol sularla suvarırdık. Yani Allah'ın yolu demek. Tarikat Allah'ın yolu. Tarikatimizde ne var? Utanılacak, çekinilecek. Zikirde ne mahzur var? Mürşidini Allah için severek tasavvur etmenin, tehayyül etmenin, kendini onun huzurunda düşünerek zikretmenin, onu Allah-u Teala'nın aynası kabul etmenin ne mahzuru var, ne sakıncası var? Rabıta bundan ibarettir.